Muhterem hocam, iftarımızı yaptık. Mevla kabul buyursun. Şimdi çayımızı içiyoruz. Çayımızı içerken de sizden bir konuda bir soruyu cevaplamanızı rica ediyorum. İzleyicilerimiz de soruyorlar. Birkaç program önce şöyle bir şey söylediniz. Ramazan'da çoğaltmamız gereken 4 şey var dediniz. İzleyicilerimiz kaçırmışlar, hepsini not alamamışlar. Ramazan'da çoğaltmamız gereken o 4 şey neydi hocam?
Efendim, bu bir hadis-i şeriftir. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, Ramazan-ı Şerif'te dört şeyi çoğaltınız. İkisiyle Rabbinizi hoşnut edersiniz. Diğer ikisini de zaten yapmamış olamazsınız. Rabbimizi hoşnut edeceğimiz iki şey nedir? Bir, tevhid. Yani zamanla elbisemizi yenilediğimiz gibi iman bilgilerimizi de yenilememiz gerekiyor. La ilahe illallah'ı demek çoğaltmalıyız. İki, istiğfarı. Bir günde 100 kere istiğfar ederim diyen peygamberin bağlılarıyız. Kötü alışkanlıklarımızdan tevbekar olmalıyız bu mübarek ayda. Diğer iki, Allah'ın lütfu, rahmet kapıları ardına kadar açılmışken cennetini Allah'tan isteyin, cehenneminden de himayesine sığının. Dört şey budur efendim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.